Merhabalar. Bugün arkadaşlar babamın iş yerini ziyarete geldik. Buranın adı Serik Rehberlik ve Araştırma Müdürlüğü. Size burayı biraz tanıtmak istiyorum. Okulun ya da ailenin isteğiyle okul başarısızlığı nedeniyle gelen öğrenciler teste tabi tutularak test ve gözlem sonuçlarına göre gerekli önlemler alınır. Öğrenciler kendi sınıfına devam edecek durumda değilse özel eğitim sınıflarına ya da öğrenciler zeka seviyelerine göre uygun özel eğitim okullarına gönderilerek eğitim öğretim hizmetlerinden yararlanması sağlanmaktadır. Arkadaşlar şimdi sizlere babamın odasına tanıtacağım. Arkadaşlar babam bu bilgisayarda öğretmenlerin özlük haklarını yapıyor. Kademelerini, maaşlarını giriyor. Personellerin maaşlarını giriyor arkadaşlar. Burada da bir dolap var. Burada dolapta da su faturalarını ödüyor bilgisayardan. Buradaki dosyalara göre telefon faturalarını, internet faturalarını, elektrik faturalarını ödüyor. Şimdi burada da arkadaşlar kliması falan var her odada gibi. Bu arada arkadaşlar benim babam veri hazırlama kontrol işlemleri memur yani. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi bu oyun alanına geldik. Burada arkadaşlar öğrenciler oyunlar oynuyorlar. Böyle hocalarla beraber oyunlar oynuyorlar, resimler çiziyorlar. Şimdi ben de arkadaşlar Muhammed'le beraber biz de resimler çiziyoruz burada.
Arkadaşlar bu çocuk da babamda ellerimi.
Birazdan ellerimizi yıkarız.
Oyun oynatıyorlar.
Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar burayı size tanıtayım.
Oyuncak.
Burası rehberlik salonuymuş bir tane hocanın.
Arkadaşlar
Gelin. Burası da rehberlik ve bölüm başkanının odasıymış. Burası da rehberlik hocasının.
başkan mı var?
Hep hocaların odaları.
Çay alalım.
Burada mutfak çay ocağı yani.
Hadi çay alalım.
Burada şurada dolaplar var arkadaşlar. Bardaklar falan var.
Kahve mi içsin abi? Kahve var ama.
Şimdi buralarda şey var. Bakın. Temiz kartları falan var.
Şefim baba beni göster.
Hadi gel.
Baba beni göster. Beni göster.
Muhammed gel. Burada da var. Buradaki öğretmenlerle karnı zaman koydukları şeylerden yiyorlar.
Baba.
Bu masada da portakal toplamışlar, buraya koymuşlar.
Baba bana bak. Baba.
Ablalar yemek için. Bir kurabiye koymuşlar, yiyorlar.
Baba bana göster. Ne be arkadaşlar ben şefim.
Arkadaşlar bu bina eskiden Tarım İlçe Müdürlüğü'ne bağlı bir yermiş. Ve burada da eskiden tarımlarla ilgili şeyler varmış.
Baba.
Hayvanlar, tavukları falan besliyorlarmış. Hadi gelin içeriye bakalım. Herhalde burayı tavuklar falan besliyorlar. Çünkü küçük bir yer.
Arkadaşlar ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Bu arada tek burası yok arkadaşlar. Bakın burada da bir yer var.
Baba buraya arkadaşlar at Koymuşlar. Buraya at koymuşlar.
Burası kilitli ama buradan görebilirim.
Burada atların ipleri var. Buraya da var köpek.
Belki at da olabilir, bilmiyorum ama.
Buraya arkadaşlar at koymuşlar.
Hadi gelin bakalım.
Ondan da çimleri var.
Arkadaşlar burada bir tane de var ama burada kumluk mumluk var.
Ve arkadaşlar buraya da köpek koyuyorlar.
Bilmiyorum artık. Arkadaşlar balkonda çay sefası yapıyoruz. Manzaramız mükemmel. Bakın arkadaşlar şurada karşıda da ev var bir de burada bakın. Bakın şurada da ev var.
Arkadaşlar orada o evde kömür vardı.
Kömür değil de çocuğum. O herhalde bir meyveyi sebzeyi kurutuyorlar herhalde.
Evet kömür. Bir de arkadaşlar orada taşlar var.
Portakal.
Çocuklar taşları yapmış. Bakın bakın.
Bir de portakal var orada.
Evet arkadaşlar her yerde burada portakal mandalina ağaçları var. Ve tatları da çok güzel. Biz de yedik 2-3 tane Muhammed'le beraber. Çok güzel tatları var tatları.
Bize geliyor.
Arkadaşlar bugünlük videomuz sona erdi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.